Gerçi sen de görmüyorsun. Ne diyorsun orospu çocuğu Ömer? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun amına koyayım? Yayını yeni açmışız. Ne diyorsun ya? Emir abi çok teşekkür ederiz. Eyvallah. Victor Osimhen sakatlığını fırsat bilerek YKS sınavına hazırlandığını duyurmuş. Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun. Işık aç yüzün gözü. Oğlum ışık açtım açtım. Daha ne açayım ışık amına koyayım? Ne istiyorsunuz ya? Görmeyi verin beni bugün de. Allah Allah. Bu niye böyle oldu ki? Bu bir şey değişmedi yine bu. Bu sefer de bak her şey düzeldi. Bu sefer ışıklar başladı. Emre senin ben amına koyayım ben. Senin yaptığın ışık ayarını sikeyim ben o zaman. Allah Allah. Bakacak yer buluyorlar bir de. Bu adamlar zaten bilmiyor musun ya? Neymiş efendim? Ne ayarıymış? Neydi bu kameradaki ışık ayarı? Bir şey yaptıracak. Neydi o ya? Yok efendim bu 500 olsun. Yok 1000 olsun. ISO he. 2000 olsun. Açıyorum biraz daha da yani daha ne kadar açabiliriz bunu? Onu anlayamadım ya. Şu an daha iyi mi? Daha iyi mi şu an? Oğlum nasıl yeşilim? Onu kim yazıyor ya? Ömer. Değil. Ben bir bakabilir miyim yayınıma? Oğlum siz kör müsünüz? Oğlum ben görüyorum kendimi. Bir dakika oğlum buraya alırsam yine... Ben görüyorum. Ben yeşilim. Nasıl yeşilim ya? Olayı anlayamadım ki şu an. Sağdaki beyaz ışığı kıs. Oğlum biraz önce arttır dediniz, al. Kısayım. Kıstım. Dur ben bir odaya gireyim ya. Ben olayı anlayamadım. Neyin? Biri gelsin bakalım. Bilgili bir adam gelsin bakalım bir.
Alo, selamünaleyküm dostum.
Eray.
Bilgili adam diye gelene baksa. Efendim.
Kanka bak şimdi biz
Bir dakika, bilgili adam diye gelen diyorsun.
Alo.
Bir dakika, bir dakika. Ben yıllarca bunun eğitimini gördüm.
Dostum Allah kurtarsın, koğuştan açın galiba yayını.
Git.
Kanka.
Eray bir saniye. Şimdi kanka sen renk görürsen göremiyorsun renkleri. Ben sana bir tane link açacağım. Aa, buna sana bak şu an böyle, böyle duruyorsun bak şu an.
Kankam. Bakayım abi.
Bak aç şu an böyle gözüküyorsun.
Oğlum bana link attığı şey yine benim. Sen mal mısın amına koyayım?
Ama farklı bir perspektiften gördü
Ne değişecek onun için? Aptal herif.
Kafayı yiyeceğim.
yani bizim.
Ben bugün çıldıracağım yine yayında. Ben anladım bugün.
Ama biz seni böyle görüyoruz ya, ondan dolayı yani bizim.
Nasıl bir farklılık bekledin?
Yo Eray, ben sana nasıl tarif edebilirim biliyor musun?
O da kendini öyle görüyor şu an.
Rapçilerin böyle kliplerde suratına neon ışık vurdururlar ya, aynı o şekilsin.
Şu an
Ama
Suratın bok.
çok karanlık ve gözükmüyorum bile.
oğlum nasıl gözükmüyorum? Ben anlamıyorum. Ben OBS'te kendime bakıyorum.
Oğlum yüzüne bildiğin bak yüzüne bildiğin neon ışık bu harbi dediği gibi bir ışık vuruyor böyle yeşilimsi böyle turkuazımsı bir ışık vuruyor.
Evet.
Turkuaz,
Turkuaz ışık vuruyor şu an.
Ama bir yerden
turkuaz.
Turkuaz bir ışık vuruyor yüzüne.
nereden olabilir ki amına?
Karanlık, çok karanlık.
Dur bakayım mı?
Önceden böyle değildi, sen bir şey mi bozdun lan?
Dur bakayım. Odanın dışına niye çıktın amına koyayım?
Dur. Bir şey kapattım. Oldu mu bir şey mesela?
Hiçbir şey değişmedi kanka, <laughs> ne yaptın?
Hiçbir şey değişmedi.
Oğlum ben yemin ederim hiçbir şey anlamıyorum.
Odanın
Ben şu an dediğiniz hiçbir şey anlamıyorum.
Kanka kameradan ISO ayarını düzeltsene bir.
Ya gözükmüyorsun işte.
Kanka kafanın sağ tarafına bir tane turkuaz ışık vuruyor, o vurmasın. Sol mu ya da sağ mı?
Aynen, arkadaki bir şey söyleyeyim mi? Mor ışıklandırmadan büyük ihtimalle böyle.
Tamam dur.
Arkadaki ışığı değiş bakayım bari bir rengini.
Allah Allah. Değişeyim dur. <laughs> Anlamadım ki. Yani ayar hiçbir şey değişmedi ki. Ben onu anlamadım.
Değişmiş değişmiş.
Lan oğlum neyi değişebilir? Manyak mısın? O zaman evimde biri var.
Kanka bak ilk açtığın zaman böyle daha sinematik bir ışık vardı. Böyle güneş rengi gibi, şu an o yok.
Bak hayır hayır. Zaten suratının sağ tarafına güzel bir ışık vuruyor ama sol tarafı turkuaz.
Turkuaz olmuş.
O niye öyle onu anlamadım ben.
Evet oğlum.
Oldu mu?
Şurası niye böyle bak. Şurası bak.
Işığı değiştirdim.
Hayır. Sol tarafı yine turkuaz oğlum. Sol tarafı niye böyle ama?
Bak. Eray şurası bak, link attım.
Oğlum sol taraf niye turkuaz amına?
Bak link attım burası kanka.
Oğlum onu diyoruz zaten.
Ayberk sen dayak mı istiyorsun? Diyorum ki sana ben görmüyorum diyorum. Sen bana ısrarla SS gönderiyorsun amına koyayım. Oğlum sen ruha...
<laughs> Eray
Oğlum.
Oğlum bilerek mi yapıyorsun sen bunu?
kameraya gir. Eray hayır bir dakika beni dinle. Kamera geç kameranın karşısına arkasına.
Kanka geçemem, masa var.
Tamam kendini sana doğru dönüyor.
Kamerayla alakalı değil ya.
Dokunmatik zaten. Ekranı kendine çevir. Dokunmatik zaten o.
Tamam.
Allah rızası için bir telefonunla baktığın açıdan bir resim çeksene ya.
Ya.
Nereden geliyor ışık?
Oğlum evet burada ışık da yok. Bir dakika. Şimdi bence kamera ayarını yaparım. Okey de. Şey sıkıntı. Şu an öyle bir ışık yok bu odada.
Bir de yayın tek bende mi takılıyor? O da ekstra bir problem sorun.
Orada gerçekten suratının sağ tarafı normal ten rengi olarak duruyor ama sol tarafı turkuaz.
Ben de takıldı şu an Ayberk. Galiba
Abi
Allah Allah.
bizim internet gidiyor.
Dur bakayım ya.
monitöründe falan mı acaba o renk bir şey var anlamadım ki.
Yo sen beni bir dinle. Bir kameranın bir şey ayar yerine bir gir.
Tamam görüyorum ben buradan. Nereden giriyordum ayar yerine?
Menüye tıklayınca geliyor. Bir tane menü tuşu var onu.
Geldi evet.
Tamam oradan.
Anne yazıyor burada.
Yok hayır. Orada ISO ayarı kısmını bulsana bir.
ISO'yu full auto'ya al bakayım.
Ya o.
ISO'yu full auto'ya al aynen.
ISO nerede ISO kanki?
Yazıyor orada. ISO ayarı diye yazıyor zaten. Bir ayarların arasında gez biraz. Tam ezbere bilmiyorum yani.
He yüksek ISO GG mi?
O ne ya?
Oğlum sığır mısın?
Bilmiyorum.
ISO yazıyor için.
ISO.
Aa bak dijital ekranda
Direkt ISO.
Bir dakika bir dakika. Şu anda normal duruyor.
ISO olması lazım.
Senin yan ekranında ne var?
Yani
Bak kolun normal ten rengi duruyor. Mavi ışık yok iç tarafında.
Evet evet.
Yan monitöründe açık olan bir şeyden dolayı da olabilir o. Bozmadan önce bir ona bak.
Yani yan monitörümde bir şey açtı ki al. Kapattım onu da al. Düzeldi mi?
Bakayım.
yok oğlum yok. Bu direkt odanın ışığı Eren'in suratına şey yansıyor.
Yok.
Eray ben sorunu anladım.
Şu an ya beyaz dengesini ayarlayacak kamera ayarından ya da ISO'yu ayarlayacak işte.
Bir dakika. Bir 1'e 4K ver bakayım orada gözüküyor mu? Önce onu çözelim. Belki ışıktan mı yoksa kamera ayarlarından mı?
Boklu kamerayı mı vereyim?
Ha boklu kamera samimi kem ver bakayım bir orada duracak mı öyle?
Evet.
Boklu kamera he, buradaymış.
Aynı açıdan vermen lazım ama.
Ya siktir git hadi.
Oğlum evet. Sağ taraftan
Bak.
Aa evet ışık
yine var oğlum turkuaz.
Bak yine mavi.
vuruyor.
Bak mavi ışık geliyor bir yerden sana.
Nereden?
Oğlum kamerayı bir çevirsene böyle.
Ha o kamerayı göster bakayım. Çevir bakayım ona ne vuruyor.
Oğlum var ya işte solundaki ışık mavi amına koyayım o.
Lan ışık vuruyor gerizekalı. Lan turkuaz vuruyor işte.
Lan senin solundaki ışık turkuaz ışık vuruyor senin yüzüne.
Salak ama yeşil ışık açmış ya bildiğin.
Bu turkuaz mı?
Turko.
Evet.
Sen onu beyaz mı
Evet amına koyayım.
Ananı sikeyim, ben beyaz görüyorum bunu kanka.
sanıyorsun?
Yazık ya, yazık ya.
Ya oğlum ya.
Allah
Of
Olmaz lan
çarpsın.
kafayı yiyeceğim ya.
kardeşim ya.
Delireceğim ya.
Kaç gündür öyle amına, ben de diyorum bilerek öyle yapıyor ya.
Allah seni kahretmesin. Kaç yaşına geldin, turkuaz rengini bilmiyor musun sen?
Şu renkleri öğren artık. Şu renkleri öğren artık ya.
Şu turkuazı öğrenseydin bari ya amına koyayım.
Oldu mu?
Oğlum anasını bunları diyorlar. Ne oldu?
Kırmızı oldu o değil.
Kırmızı oldun.
Tam
Kan kırmızı da
Değil.
değiştirdim.
beyaz görmüyorsundur, abartma.
O, bu da değil.
Dur. Eray şöyle yapalım. Sen bizi telefonunu göster biz sana tarif edelim. Kanka renkler oldu. <laughs> Çok kötü bir durum kanka.
Ben sana renk kodu atayım mı Eray?
Senin var ya,
Ne direkt renk kodu söyledim.
Ağlayacağım.
senin hayatını sikerim bak ha. Amına kodum ayısı seni.
Kırışmış ağlayacağım.
<laughs> Ne dedi adam, üzüldü oğlum sana ne?
Ayı oğlu ayı seni. Sana uyuzum zaten. Yüzü yalan onun, ben bilmiyor musun? Chat oldu mu?
Göster.
Oldu galiba, tam yaptım.
Dur gelmedi bize daha.
Lan beyazı görmüyorum diye turkuaz hangi renk amına
Daha gelmedi.
Evet.
koyayım?
Tamam.
Heh oldu
Tamam oldu.
Ha o sonunda amına koyayım.
amına, oh be. Oh be kanka ya.
Amına koyayım ya.
<laughs>
Boklu kamera. Ulan boklu kamera çözdü ha.
<chuckles> Adama söylüyoruz turkuaz var diye inanmıyor.
Bir göstersene bir daha boklu kamerayla orayı.
Bir de inatla şey diyor ya, ışık vurmuyor bana.
Işık vurmuyor dedi, ışığa bak.
Tamam olmuş olmuş.
Oldu oldu.
Ha tam beyaz şu an.
<chuckles> Eşek seni.
Bak lan neredeyim lan? Dur. Zaten evi artık öğrendiniz amına koyayım he. Ama gösteremeyiz ki buradan da ya. Şuraya bak, sakız kutusunu arıyor burada amına koyayım.
Eray bu hangi renk?
Senin manzaran yok mu?
He?
Bu hangi renk?
Ya siktir git hadi işine bak sen de ya.
Üzülüyorum la abi sana.
Oğlum ben yemin ederim turkuaz benim için normal. Nasıl? Oğlum ben bir kere hayata geldim, ben hiç görmüyorum şu an. Ben biraz önce olay yaşıyordum. Chat'te iki kişiyle kavga ediyorduk amına koyayım.
Oğlum az önce senin için ağladım. Ayol oldun işte bana. Üzüldüm dostum için.
Oğlum neden? Yani ya turkuaz rengi ama benziyor değil mi chat? Beyaz rengine benziyor biraz.
Kanka hiç alakası yok.
Yok, hiç benzemiyor.
Hiç benzemiyor.
Hiç alakası yok.
İkisi de bambaşka renkler. Hani karışım bile değil. Ya turkuaz beyaz bile yapılmıyor yani
Hani biri mavi
Şu an iyi.
karıştırdığın zaman.
biri beyaz.
Şu an iyi mi kamera?
İyi iyi.
Bir de Emir normalde beni övemez ama o anki olayı çözmek için bir şey dedi. Sinematik kamera açım var dedi. Teşekkür ederim Emir. Onu yakaladım bu arada. Normalde sen böyle kıskanırsın amına koyayım. Bir şey demezsin.
<laughs> Salak.
Orada yanlışlıkla söyledi büyük ihtimalle pezevenk.
Sağ.